Evet arkadaşlar, bu videoyu yine YouTube'da yayınlıyorum. Bugün sizinle beraber hayvanları indiriyoruz. Yanımda Ali. Yine tabii ki de Devran.
Devran.
İşte hayvanlarımızı getirdik. İki araba. Şunda da, bu arabada da var. Şimdi indiriyoruz. Şöyle size yakınlaştırayım daha çok. Full yakınlaştırdım. Ve çok yakın şu anda. Bir de biraz yakın gösterdim. Şöyle bayağı hayvan indi. Hala geri geri iniyor arkadaşlar. Evet bakın. Bu hayvanımız. Bir şey oluyor, biri arıyor. İnternet göç bir şey, biri arıyor Ali. Ali biri arıyor. Ana o bizim de.
Oğlum senin telefonmuş.
Mehmet. Babamı seslensene.
Ersin abi. Biri arıyor. Bilmiyoruz. Kim arıyor?
Baba!
Buna millet demiş.
Bu da bizim Osman Aga.
Orijinal içi ver ya. Bir şey olmaz.
El salla. El salla.
Niye el sallayın? <laughs> Tamam el salladım.
Hayvanlara devam ediyoruz ki.
Hayvanlar çok deli ya.
Var ya.
Nasıl iniyorlar?
O şu an. Söyle. Dur dur dur. Siz?
Eskiden çiftçi
Motorunuz var mıydı?
varmış.
Direği yamulttuk.
Aa doğru lan.
Yerine geçti amına koyayım. Gençler evet. Daha devam ediyoruz bu işe. Gençler çok deliler. İşte. Ne oldu, iniyor mu? Ali inme.
Bir dakika. Tuvalete mi geldi Ali? Yok oğlum.
Ver bana. Sen içtin, ben içeyim.
Hay vallahi.
Sen çek. Devam ediyoruz biz.
Başbakanımız Ali kamyonuna biniyor.
Reisimizin bir bilmesi var.
Kapat kapını. Tut şunu.
Kapak nereden? Yok.
Şöyle. Gençler, yanımda Ali var. Şöyle göstereyim. Ali, hayvanlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ali, senin telefonun nerede?
Düşünemiyorum.
Birini arıyor. Şimdi abimi arayacak.
Ne diyorsunuz?
Merhaba diyorum. Oğlum kapat şunu ya. Niye böyle saçma sapan şeyler çekiyorsun?
Hayvanlara niye merhaba diyorsun?
Arka 3 dakika tam 31 saniyedir çekiyorum. Bu videonun da sonuna geldik.
Ali, 31'in anlamını biliyor musun?
Bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşürüz.